Az bilinen korkunç bilgilerin yeni bir bölümüne hoş geldin. Videoda göreceklerin artı on sekiz korku içermektedir. İyi seyirler. Vladimir Demikov'un çift başlı köpek deneyi. Deep Web'den çıkarttığım mutlu ucube aile tablosu. Deep Web'de pek fazla tanınmayan seri katillerden biri de yüzsüz seri katildir. Küçük yaşta yüzünü haşlanmış suyun düşmesi sonucu kaybetti. Yüzüne sardığı gazete veya maskeyle kapatan bu seri katil küçük yaştaki çocukları kesip böbreklerini satıyor. F B I ne kadar peşine düşse de bir türlü yakalanamadı. En son paylaştığı fotoğraf bu. Deep Web'de dolaşırken başınıza manyak bir katil takılma olasılığı çok düşük bir ihtimal olsa bile vardır. Bir gece ansızın odanıza girip uyurken sizi boğazınızı kesip daha sonra cesedinizle selfie çekilip Deep Web'deki arkadaşlarını gösterip eğlenebilir. Deep Web'de Cikmatur lakaplı bu Meksikalı katil eski sevgilinizi, eski eşinizi sizin için öldürüyor. Size vücudunun parçalarını paket yapıp gönderiyor. Bunu ücretsiz yapıyor olması onu vazgeçilmez bir katil haline getiriyor. Teletabiler ilk olarak İsrail'de bu şekilde gösterime giriyordu. Çizgi dizide bol bol subliminal mesaj olunca Türkiye dahil on dört ülkede yeni ve çocuk düzeyindeki versiyonları yayınlanmaya başlandı. Filmde gördüğünüz elektrikli süpürgeli robotla <laughs> yapıyordular. Güneş yerine şeytanın gölgesi doğuyordu. Videomu beğendiyseniz alttan like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.